Arkadaşlar merhabalar. Temel Ali Gökçe hocamın e, testiyle birlikteyiz. Yine çok sevdiğim, yine matematikçi arkadaşım, dostumun testi. Görünce ismini yine bir mutluluk oldu. Kaç soru koymuş? dört tane soru sormuş Temel Ali hocamızın. Haydi bakalım bir yorumlamaya çalışalım hepsini. Bakalım buralarda neler varmış. Şimdi ilk soruyla, evet şöyle bir ayarlayalım kadrajı. Evet, ilk soruyla bir başlayalım bakalım. Bir parabolü ikiye B noktasından teğet olan T doğrusu D doğrusuyla saat yönünde kırk beş derecelik açı yapacak şekilde A noktasında kesişiyorlarmış. Peki bakalım. Normalde hep dik kesişmeye alışkındık değil mi? Dik kesince eksi bir oluyor deyimleri, ona dikkat. Şimdi kırk beş ile kesiştirmişiz. D doğrusu x eksenini eksi sekiz bölü beşte kestiğine göre diyor A B nedir? Bazen böyle bir satır soru olur. E, işlem trafiği bizi yorar. Onlara dikkat edin sorularda arkadaşlar. Mesela temsilen şöyle bir parabol düşünelim yine. Dediğim gibi kollar aşağı bakan şöyle bir parabol olduğunu düşünelim. Değil mi? ikiye B noktasında bir teğet varmış. Şöyle temsilen yine bir teğet çizelim birlikte. Gelin bakalım şöyle dıştan geçireyim teğetimizi. Evet, şurada bir teğetimiz olsun. Değil mi? Bir de e, bu teğet olan doğru T doğrusuydu, unutmayalım. Bir de buna beşlik D doğrusu, o da eksi sekiz bölü beşte geçiyormuş. Şöyle diyelim. Şu şekilde gittiğini varsayalım. Bu geçtiğimiz noktada eksi sekiz bölü kaç olsun? beş olsun değil mi? Güzel. Şimdi kırk beşi kullanacak şekilde biz bu soruyu nasıl değerlendiriyorduk? Ee, özellikle analitik geometrideki formül de aklınıza gelebilir belki. Oradan da çözebiliriz. Şimdi örnek vereyim. Mesela buraya beta desem, değil mi? Burası teta. Şurası da ne olsun mesela? Alfa. Hani iki iç bir dış olayı vardı ya, ona dikkat edeceğiz. Şimdi bu açı kırk beş derece, yani dar açıymış değil mi? Normal, normalde formül benim e, dar açıysa nereye verecekti? Hani şurayı vereceğini de unutmayalım. O zaman biz buna göre dizayn edelim bu soruyu. Buradan nasıl yorumlarız o zaman? Şöyle yapalım. Ee, kimi biliyorum bu arada? kırk beşi biliyorum. Beta ile alfayı göstermem lazım. Nasıl gösterirsin? Normalde iki iç bir dış kullanılabilirdi. Arkası olsaydı. O zaman şöyle yapar mıyım? Önce formül yazayım isterseniz yukarıya. Mesela tanjant e, alfayı şeyden bağımsız. Alfa demeyeyim, başka bir şey diyeyim. Tanjant mesela A açısı, hatırlarsak formül nasıldı? M bir eksi M iki bölü bir artı M bir çarpı M iki formülümüz vardı değil mi? Soru bunun üzerine kurgulanmış. Unutmayalım. Şimdi hocam ne yapacağız burada? O zaman şöyle olur bu soru.
Tanjant ee, nereyi biliyorum ben şimdi? kırk beşi biliyorum. Buraya beta dedik. Şurası alfa oldu. Buna göre çözmeye çalışalım. Tanjant beta eşittir. Benim bu formül şimdi. Tanjant ne oluyor bu durumda? Alfa eksi kırk beşe göre yazalım teoremimizi. Kimi biliyorum ben burada? Tan kırk beşi biliyorum. Bir şey daha bilmem lazım. Çok bilinmeyen çıktı. Nedir o? Fonksiyonun türevini aldığımız zaman yukarıda. Apsis değerim var ya elimde. Eğimi bulmaz mıyım? Türevle bakalım fonksiyonun türevini. Eksi iki x oluyor. Apsisi yerine koysak bunun eğimi eksi dört oldu mu? Kimin eğimi bu? M T doğrusunun, unutmayın. Kimin? M T. Yani alfanın eğimini M alfa diyeyim şöyle. Eksi ne bulmuş olduk? dört. Bu cepte. Şimdi bilenleri yazalım. Bilmeyenler duracak zaten. Burada ne var ne yok bir geçelim üzerinden. Geçelim üzerinden. Mesela tanjant beta. Bunu bilmiyorum zaten. Tanjant alfayı ne vermiş? Eksi dört. Doğru mu? Tanjant kırk beş zaten bir bölü bir artı neydi? Bunların çarpımıydı. Unutmuyorum. Şöyle bir yazalım güzelce. Buradan o zaman tanjant beta'nın eğimi ne çıktı sevgili arkadaşlar? Eksi beş bölü eksi üçten yani beş bölü üç. Zaten sağ yatık pozitif çıkmalıydı. Gerçekten pozitif çıktı. O zaman biraz daha yaklaşalım isterseniz soruya şöyle. Biraz girelim içine. Şuradan bir dik indiğimiz zaman, bir dik indiğim zaman bu eğim beş bölü üç olacaksa. Bakın zaten apsisi kaçtı bunun? Apsisi iki idi değil mi? Şu bölüm iki idi. Burada bir sekiz bölü beşlik uzunluk var. O zaman toplam ne olur burası? Toplam beş kere iki on. sekiz daha ne yapıyor? on sekiz bölü beş oldu değil mi? Evet. on sekiz bölü beşlik bir uzunluğum var benim. Şu uzunluğu bilmiyorum. Oraya da kullanmadığımız bir harf olsun. K olsun. O zaman bu doğrunun eğimi K bölü on sekiz bölü beş, beş bölü üçe eşit olması lazım. Oradan K'yı bulmamız lazım. K bölü on sekiz bölü beş eşit olmalıymış beş bölü üçe. Buradan bizim K ne çıkar? Bir deneyelim bakalım. Takla atırsam beşler gidecek. K buradan altı geldi. Evet. Şurası da altıymış. Onu da yazalım bu arada. Demek ki şöyle bir durum ortaya çıktı. Soru kimi soruyordu? A ve B'yi bulmamızı istiyorlardı. Deneyelim bakalım A ve B'yi bulmak için. Yolumuza çıkalım. Ee, zaten şey çıktı bu arada. Bu A noktası ikiye B'ydi ya. Bakın B'yi kaç bulduk zaten ordinatını? altı. B altı geldi. Bizim için sadece A geçerli. E o da ikiye altı noktasını sağlayacağı için A eksi x yerine iki koysak ne yapıyor?
dört eşittir altı olmalı. Demek ki A da buradan on olmuş oldu. Topla ikisini, cevap da kaç oldu? on altı olduğunu söyleyebiliriz. Biraz cebirsel bir soru tipiydi. Şu tanjant geçişini kavradık değil mi? Yani o iki iç bir dışı güzel ifade edelim. Özellikle bu formülü biraz e, kitaplardan, geometri kitaplarından bir daha bakalım unuttuysak. E, biz de bir yanlışımız var mı diye bakıyoruz. Yok. Anca böyle ifade ederdik. Etmiş olduk. Haydi bakalım. Diğer soruyla devam edelim. Testimizin ikinci sorusundayız. Bunu da birlikte yorumlayalım. Reel sayılarda tanımlı, türevli olan bir ifade vermişiz. Buna göre diyor bunun türevi nedir? Ee, bu meşhur bir soruydu değil mi? Üzerine çok da çalışmıştık. Fx artı y, fx eksi y şeklinde bir ifade verilmiş. Türevi nedir diyor. Şimdi burada bu tip soruları ne yapıyorduk? Ee, tanıma benzetmeye de çalışıyorduk. Ama Selim bunu yaparken bir yerde hata yapmış. Acaba nerede, onu bulmaya çalışalım. Şimdi ilk adımı incelediğimiz zaman Selim burada bir şey yapmış mı? Sadece şunu sola atmış değil mi? X eksi y'yi. Selim burada bir şey yapmamış daha. Sonra iki y'ye bölmeyi denemiş. Güzel. iki y'ye bölmüş. Ben de e, şöyle adımlarını kaçırmayalım. Heh. Şurada iki y'ye bölmüş. iki y'ye, iki y'ye. Şu an yine ekstra bir şey göremedik. Devam ediyor üçüncü adımda. Solu toparlamış. Sağda limitleri artık y sıfıra yolluyor ki belirsizlik çıksın. Belirsizlik çıksın. Hatta burada ne yapmış sonra? Y'leri götürmüş. E, altı x bölü ikiden üç x demiş. Y'ler gitmiş üç bölü iki. Aferin. Selim burada da olayı güzel toparlamış. Şurada da ekstra bir yorum göremedik. Dördüncü adıma geldiğimiz zaman bir bölü iki f türev x demiş. Şurada. Yan tarafta ne demiş? üç x artı e, üç bölü iki demiş. Selin ilk adımda, ilk hangi adımda hata yapmıştır? Şimdi burada altı x artı üç bölü iki, ikiler de gitmiş. Şimdi burada bir, şöyle bir toparlayalım şurayı. Evet, şu dördüncü adıma bir gelebilir miyiz? Hatta üçe gelelim önce. Bak üçte y yerine sıfır yazıyorum ya. Şunlar gitti değil mi? Ama biliyorsun şurada L'Hopital yaparken zaten bu tip sorularda dikkatli olun. Ya içeride eksi bir şey yazarlar. Ee, örnek veriyorum, tamamen öylesine yazıyorum şu anda. Mesela iki eksi üç h veririz. Tamam mı? İçinin türevini aldığın zaman h'a göre tabii. Eksi üç olacak ya. Sonra devam edersin. iki eksi üç h. Hah mesela. Burada eksiden dolayı hata çıkartırlar. Unutmayacaksın. Veya artıysa zaten kolay. Yani ben şu adımda klasik işlemimiz olan L'Hopital'i yapsak. Fonksiyon bu arada kim değişken? Y. O zaman y'ye göre sen bunun bir türevini alsan. Bak ne geliyor seyredelim. Şu boyadığım yerdeyiz bu arada.
F türev x artı y oluyor. Seyredin şimdi. İçinin türevinden y'nin türevi eksi bir ya. Eksi eksi artı yapıyor. Sonra x eksi y oluyor. Bölü iki y'nin türevi zaten iki. E şimdi y sıfıra gidiyor. Buradan y'ler sıfır olacağı için gidiyor. iki tane f türev x bölü iki. ikiler gitti. Aslında bu f türev x sadece. Yani paydadaki ikiye gerek olmayacaktı. Dolayısıyla dördüncü adımda o ikiyi oraya yazmaması gerekiyordu öğrencinin. Burada hatayı yapmış oldu. Yani bizim için ilk hata dörtte gerçekleşti diyebiliriz. Orası ne olacakmış demek ki? F türev x eşittir üç x artı üç bölü iki şeklinde kalmalıydı diyeceğiz. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim. Testimizin üçüncü sorusuyla birlikteyiz. Bunu da güzelce yorumlamaya çalışalım değerli arkadaşlar. Bakalım bir neler yapabiliriz. Şimdi bu soruya geçmeden önce şöyle minik bir hatırlatma yapayım, öyle geçelim. Olur mu? Şimdi ileride işimize yarar A Y T denemelerinde. Şöyle temsili bir parabol gösterelim. Mesela burası iki olsun, burası dört. Bir kökümde ne olsun? E, ekstrem değerimde ne oluyor Tarık? üç olacak değil mi? Bunun sembolik bir denklemini de yazmaya çalışsak. Kökünün biri x eksi iki, diğerinden x eksi dört gelecek. Baş katsayı hadi bir kabul edelim. X kare eksi altı x artı sekiz oluyor değil mi? Yani burası da ne oluyordu? sekiz. Bak tipik bir ne yaptık? Parabol yaptık. Buradaki pozisyon nasıl oluyor şimdi? Bak bunun bir ekstrem değeri var değil mi? Kaçmış o da? üç. Mesela bunun türevini aldığım zaman iki x eksi altı eşittir sıfırdan x eşittir üç. Bunun nesi oluyormuş bak? Şuradaki ekstrem değeri olacağını ne yapabilirim? Çukurluğun dibini veya e, tepe olsaydı max diyecektik gibi gibi. Biz bunu biraz genellemişiz sevgili arkadaşlar. Yani dörde göre uyarlamışsın. Aslında genel bilgileri yeni yoklayabilirsin. Neydi hocam? Parabolün kollar nereye bakıyordu eksi sonsuzdan artı sonsuza giderken? Yukarı gidiyor yani artı. Burada da eğrinin yönü nereye gidiyor? Artıya. O zaman baş katsayı direkt a'ya artı diyebilirsin. X'e sıfır koyunca y'yi kestiği yere artı diyorduk. X'e sıfır koyunca bu arkadaşın c'si de artı oldu. Değil mi? Biliyorsun parabolde de b'yi yorumlama önemliydi. Bunun gibi fonksiyonlarda da ara bilgiyi nasıl yorumlarız? Oraya geldi şimdi soru. Yani hocam ne yapacağız? Dördüncü derece bir polinom fonksiyon ya. Bunun bak bir tane ekstrem değeri var değil mi? Bunu türevlediğin an türevinin bir tane kökü olması lazım. Başka gördüğün gibi tepe veya dip yer yok. Yani bunun türevini aldığın zaman dört a x küp olacak. Doğru mu? Eksi sekiz x artı b ifadesinin şunun bir tane ekstrem değeri olduğu için, yani türev denklemini yap dese bana, bunun bir tane kökü olmalı değil mi türevinin? Bir tane kök. O da nasıl olur? Takip et beni. Şuradaki ekstrem değeri artı bir değer değil mi? Örneğin dört mesela. Bak aynı paraboldeki gibi düşün. Neydi buradaki minimum değeri? üç. Aynen burada olduğu gibi. Ekstrem değeri nereden geçmeli? Türev denkleminde Şöyle grafiğini yapsam tam şuradan bir yerden geçmeli. Yani şurası benim için ne değeri olmalıymış? dört değeri. Böyle düşünebilirsin. Yani orası tabii artı olacak bu durumda. O zaman hocam ne oluyor? Şimdi bu türev grafiği oldu ya bu grafiğin. X'e sıfır koyduğum zaman bak iyi bakalım y'yi nerede kesiyor? B noktası negatif yerde kaldı değil mi? Dolayısıyla B'nin de buradan ne olduğunu gösterebilirsin. Eksi. Bak herhangi bir işlem işlem veya sayı kullanmadan tık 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 yorumlamak lazım. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Üçünün çarpımı negatiftir. Burada pozitif demişiz. E seçeneği yanlış oldu. Kendin de öyle. Böyle baktın takıldığın sorularda minik bir örnek ver kendine. Oradan hani genelleyip diğer e, tık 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 puzzle'ın parçaları gibi ilerleyebiliriz. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim. Testimizin son sorusundayız. Bunu da bir yorumlamaya çalışalım. Evet, böyle köklü gibi sorularda biraz bunlar çetrefilli olabilir. Hazırlıklı olalım sevgili arkadaşlar. Kök bulurken veya şeklini de aktarırken, çünkü orada genelde analitik geometriden e, iki noktadan eğim çıkabilir karşımıza. Özellikle böyle dik kesişmelerde zaten öklit falan onları söylemeye gerek yok. Her şey gelebilir. O yüzden biraz özenerek e, yapmaya çalışın soruları. Çünkü orada gizlidir muhtemelen soru. Öncelikle mesela iki kök x grafiği demişiz. O zaten standart bildiğimiz bir grafikti. Şu şekilde duran diyelim. Eksi kök x artı a'da mesela x'e sıfır koysan y'yi a'da kesen değil mi? O da temsilen şöyle bir grafik olduğunu düşünebilir miyim? Şöyle aşağı doğru insin. Şekiller burada biraz da temsil olacak. Manevraları tam istediğim gibi veremeyebilirim. Yani şu iki kök x oldu siyah olan. Kırmızı olan arkadaş da eksi kök x artı a grafiğiymiş. Şimdi hikaye burada başlıyor. Kesişim noktası bunların a'ymış. Onu bir ekleyelim bakalım a'yı. Siz de föyünüze güzelce aktarın. iki kök x doğrusuna çizilen teğet doğrusu, D doğrusu yani y eksenini sıfıra ikide kesiyormuş. Şuradan geldiğini düşün şöyle teğetimizin. Şöyle bir manevrayı verdik. Şöyle gittiğini düşünelim. Yani şurası, elle çizeyim. Elle çizemedik. Şöyle gel bakalım. Şurada değdiğim nokta sıfıra ne noktası? iki. Bak bu noktayı niye veriyorlar demiştik. Analitik geometrideki iki noktadan eğim bulma için yüksek ihtimal vermişizdir. Şimdi devam ediyoruz. D doğrusuna A noktasına dik olan doğru y eksenini C'de kesiyormuş. Yani buna bir de dik doğrumuz varmış. O da temsilen hani şekile çok daha şöyle bir dikliğimiz var diyelim. A noktasında böyle kesişiyorlar. Şimdi bu kesişim noktası üzerine bir fikir e, yürütmeye çalışsak. Bunların bir ortak noktasını bulabilir miyiz? Şu ikisini birbirlerine bir eşitlesek nasıl olur? iki kök x eşittir eksi kök x artı a deriz. A da buradan üç kök x oldu mu? Oldu. X de buradan al bakayım karelerini. A kare bölü dokuz oldu. Yani bu A noktasının apsisi a kare bölü dokuzmuş aslında.
Bu a kare bölü dokuzu da fonksiyonların birinin içerisinde yerine yazsak cevabı, yani gittiği yeri bulursun. Mesela şu iki kök x'te yazalım. Yaz bakayım a kare bölü dokuzu onun içerisinde ne gelecek? Deneyelim bakalım. Çok da soruyu karıştırmadan karekök içerisinde a kare bölü dokuz yazsam bakın ne geliyor? iki a bölü üç geldi değil mi? Gittiği yerde iki a bölü üçmüş. Evet, en azından iki noktama ulaştım şu anda. Bu iki noktadan en azından eğimi yazarım. Y'ler farkı. Şöyle bir yazalım bakalım sevgili arkadaşlar. iki a bölü üç eksi iki bölü a kare bölü dokuz eksi sıfır. Bu klasik geometriden bulacağımız iki noktadan eğimdi. Ama benim için esas filmin başrol oyuncusu vardı. Fonksiyonun e, türevinden gelen eğim. Onu da göz ardı etmeyelim. Şimdi gelelim onun eğimini bulmaya. Onun eğimini bulmak için de ne yaparsın? Fonksiyonun teğet olduğum nokta neydi? Ee, şu. Diğeri de bu dik olan doğruydu değil mi? Onun eğimini bulacağız. Neydi onun eğimi? Şöyle bir yaklaşalım. Önce şurayı bir düzenleyelim. Çok da karışmasın. Şuradan ne geliyor? iki a eksi altı bölü üç dursun. Çarpı taklattırıyorum bunu. dokuz bölü a kare. Bu geometriden gelen eğimdi. Unutmuyoruz. Şimdi bunu kime eşitleyeceğiz? Türevden gelen eğimle. O eğim neydi? Türevleyelim bakalım fonksiyonu. Böyle kolayından birini türevleyelim. Mesela şu teğeti türevleyelim tabii ki. Eğim oradan gelecek ya. Ee, neydi bunun eğimi? iki kök x'in türevi iki tane bir bölü iki kök x'ti. ikiler gidiyor. Apsis değerini burada yerine yazsak karekök a kare bölü dokuzu yani. Buradan da üç bölü a geldi. Teğetimizin eğimi. Aslında ne yaptık? Şuradaki boyadığım doğrunun eğimini bir geometriden bulduk şurada. Bir de türevden bulduk. üç bölü a şeklinde. Bunları birbirlerine eşitleyeceğiz. Bakalım bir şey gelecek mi? Bir takip edelim. dokuz üçü götürürse üç. üçler gidiyor. Birer tane a gitse buradan iki a eksi altı eşittir a. A da buradan ne gelmiş oldu? Takip ediyoruz. üç. üçler gitti dedik. Birer tane a gitti. Ee, a eşittir altı oldu. Güzel. A da altı çıktı. Heh. Evet, epey bir işlem trafiği vardı. A B C üçgenin alanını soruyoruz. O zaman soru hala çıkmadı. Devam ediyor yani soru. Evet, devam ediyoruz biz de. Hocam ne yapıyoruz yani? Şöyle biraz daha gömülelim soruya. A'yı altı bulduk ya. A'yı altı bulduk ya. Yaklaş şimdi. A gördüğümüz yere altı yazsak. Şu boyadığım yerde. A kare bölü dokuz. otuz altı bölü dört yani şey dokuz dört. altı koysak on iki bölü üç dört. dörde ne noktası çıktı? dört. Yani şurası dörde dörtmüş arkadaşlar. Burası da dört. Gittiği yerde dört. Zaten şurası iki idi. Buraya iki kaldı. Bakın burada Öklit de ee, çıktı. Tahminimiz doğru oldu yani. Şurada bir Öklit yapalım şu boyadığımız üçgende. Yani hamburger patates kızartması özelliği. iki çarpı şuraya da işte P diyelim. Bakın P'de buradan ne geldi? sekiz. O zaman neyi soruyordu soru? A B C üçgeninin alanı. İşte şu oluşan üçgenin alanı sorulmuş. Şurayı sekiz bulduk ya P'yi. Taban on. Bu tabana ait yükseklik dört bölü ikiden cevap da yirmi birim kare olmuş oldu. Yani bir ekrandan ancak bu kadar e, yapılabilirdi soru. Adımları sistematik ilerleyelim. Takıldığımız bir şey olursa bakarız. Bir sonraki testte de görüşürüz arkadaşlar.